Merhaba sevgili ikizler burçları. Güneş ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olanlar için Ocak ayının getireceği önemli dinamikleri tarihlerle birlikte anlatacağım e, bu videoda. Güneş yabancı kaynaklar alanında parlıyor bu ayda. Bunun anlamı özellikle eş ya da ortağın kaynaklarında yaşanacak artışlar ya da azalışlarla ilgili belli gündemlerinizin olacağını söyleyebiliriz. Eş özellikle eş kaynaklarında artış olabilir ama bunu belki size aktarmakta zorlayabilir. Çünkü bu dönem biraz Merkür'ün Yay burcundaki seyahati nedeniyle karşıt açıyla etki alıyorsunuz. İletişim sizi zorlayan bir konu. Ama 8 Ocak sonrasında Oğlak Burcu'na geçince bir miktar daha o karşıtlık enerjisi azalabilir. Ortağın kaynaklarındaki artış yine size çok aktarmak istemediği bir kaynak olabilir. Ama bütün bunların altyapısını aslında kuracağınız iletişimle çözebilirsiniz. Venüs Balık burcuna geçince kariyer alanınıza geçecek ve Ocak ayında özellikle yükselen ikizler burçları için kariyer alanı e, belirgin bir şekilde etki alıyor. Yani bereketli yeni iş başlangıçları olabilir. Bu anlamda belki hani bir eski eşle bağlantı kurmak, geri dönmek söz konusu olabilir ya da iş hayatında her ne olursa olsun yenilikler kapınızda bekliyor. Mars 6 Ocak sonrasında maddi alanınızda geri harekete başlayacak. Bu özellikle aileniz için yapmanız gereken ve ertelediğiniz harcamalar varsa bunlar bazı krizlerin yaşanmasına, çatışmaların yeniden gündeme gelmesine neden olabilir. Ya da maddi anlamda özellikle uzun zamandır mücadele ettiğiniz ve çözemediğiniz bazı konular varsa bunlarla ilgili sonuçlar da alabilirsiniz. Özellikle 14-16 Ocak tarihleri arasında Mars Güneş karşıtlığı bu e, kaynaklarla ilgili para alışverişleriyle ilgili gelecek gidecek paralarla ilgili alanı tetikleyebilir. Biraz korkular öfkeye de dönüşebilir bu dönemde. Biriktirmeyin. Her ne varsa çözmek için ertelemeden önlem almakta fayda var. Borçların ödenmesi ya da Yeniden borçlanaraktan bir kredi çekerekten yeni bir şeyler almak gündeminize gelebilir. 8 Ocak Merkür Yay burcunda eş ve ortak alanından, yani Yay burcundayken karşıt açıyla etki alıyordunuz. Bu karşıtlık biraz hani çatışma yaratabiliyordu ama en azından görüyordunuz bu enerjiyi. Fakat Oğlak burcuna geçince, hani bizim astrolojide 150 açı dediğimiz alana geçiyor. Biraz daha görmediğiniz noktalara geçiyor. Kuralcılık var, detaylar var, detayların içerisinde kaybolmak var. Hiçbir şeyi geçiştirmek istemeyen bir zihin yapısı var. Bütün bu kuralcı Oğlak'taki Merkür enerjisi ikizlerin değişken enerjisiyle çatışacağı için bu dönemde şey konusunda çok karar veremeyebilirsiniz. Yani işte borçlanayım mı, borçlanmayayım mı, alayım mı, almayayım mı, bir yere para yatırayım mı, yatırmayayım mı? Özellikle bu alanlarda önünüzü görmekte zorlanabilirsiniz. 12 Ocak tarihi itibariyle ay düğümleri True North dediğimiz sisteme göre sizin ev ve aile aksınıza geçiyor. Bu 1,5 yıllık dönemde özellikle evinizde, ailenizde ve ebeveynlerinizle ilgili konularda alacağınız kararlar kariyer alanınızı etkileyecektir. Ya da hani işte kariyerinizle ilgili yapmanız gerekenler belki ev ve aileyle ilgili e, mücadele etmeniz gereken koşulları yaratabilir. 14 Ocak Dolunay'ı maddi alanınızda gerçekleşiyor. Bu özellikle gelirlerinizin miktarı beklentilerinizi karşılayamayabilir. Yani hani gelirlerinizde belki daha yüksek bir artış beklersiniz ve bu olmadıysa biraz yaptığınız hesaplar, evdeki hesaplar çarşıya uymayabilir bir başka deyimle. Ya da hani mesela aile için harcamak durumunda kaldığınız paralar, çatışmalar nedeniyle kendinize ayıramayabilirsiniz. Hiç beklenmedik bir borcu ödemek durumunda kalmak sizin kendinizle ilgili yapmak istediğiniz bir harcamayı ertelemeye neden olabilir. Bu da biraz gerilim yaratabilir. 19 Ocak'ta yine Venüs ve Satürn kavuşumu kariyer evinizde gerçekleşecek. Jüpiter zaten sizin kişisel alanınızda. Bu belki bazı konularda hırslanarak yapmak istediğiniz şeyler abartılı davranışlara neden olabilir. Yani kişisel yetenekleriniz var. Bu kişisel yeteneklerinizi ortaya çıkarmak konusunda aslında kararlısınız ama biraz konfor alanınızdan çıkmak istemiyorsanız bu zorlayabilir. Yani hani şurada duruyor fırsat, onu almak için çıkıp bir adım atmak gerekiyor. Onu atmıyorsanız o kısım birazcık bekletebilir. Ama 20 Ocak sonrasında Güneş Kova burcuna geçince Biraz daha böyle hani hava üçgeninde daha rahat bir akış sizin için yaşanacaktır. Yolculuklar, seyahatler, uzak akrabalar, yeni eğitim başlangıçları, başka ülkelere yapılacak seyahatler bu dönemde keyfinizi yerine getirecektir. 28 Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçip Plüton'la kavuşum yapacak. Bu sizin için özellikle hani mesela yabancılarla çalışıyorsunuz, bu alanda yeni anlaşmalar yapılabilir. Turizm sektöründe yeni işler, başlangıçlar yapılabilir. Akademik kariyere geri dönebilirsiniz ya da yurt dışı seyahatleri ile ilgili yeni planlamalar yapabilirsiniz. Çünkü bu 29 Ocak'taki Kova burcundaki yeni ay da yine size hava üçgeniyle etki edeceği için özellikle eğitim alanınız çok açılıyor. Yani hani bir konuda eğitime başlamak, bir konuda eğitimde derinleşmek, eğitimi ilerletmek konusunda önemli ve güzel fırsatlar var kapınızda. İkizler Burcu içinde güzel, sağlıklı, bereketli ve huzur dolu bir ay olmasını diliyorum.